Sezen, gidenin arkasından konuşulmaz derler ama seksen üç için ne diyeceksin?
Nasıl ne diyeceğim?
Yani seksen üç gitti, nasıldı aran?
Herkesinki gibi iyi olduğu zamanlar oldu, kötü olduğu zamanlar oldu. Sevindiğim zamanlar oldu, üzüldüğüm zamanlar oldu ve geçti gitti.
Şimdi yeni yılda şurada daha birkaç dakikası geçti ya biraz geçti. Henüz daha bir kötülüğünü görmedik.
Daha görmedim. <laughs>
İlhan sen?
Benim seksen üçle aram iyiydi diyeyim ben.
Evet.
Ama e, her yeni yıl yeni bir ümit tabii. Onun için seksen dörtle aramın daha iyi olacağına inanıyorum.
Ona hep inanıyoruz zaten.
İnşallah daha iyi olur.
Evet Yıldırım, yeni yıldan söz ediyoruz.
Yeni yıl e, benim için çok mutlu başladı. Çünkü sanıyorum ki e, bu sene ilk defa benim yeni şarkım, yeni yıl şarkım seyircilerime sunuldu. O bakımdan ilk dakikasında ilk benim şarkım okundu.
Yani yeni yılın ilk dakikasında.
Onun mutluluğunu, bahtiyarlığını taşıyorum.
Yani bu gece insan ne yaparsa bütün yıl onu yaparmış. Demek ki bütün yıl beste yapacak Yıldırım.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Evet, saatimizin yirmi dördü vurmasıyla birlikte bin dokuz yüz seksen beşi uğurlayıp bin dokuz yüz seksen altıya hoş geldin dedik. Geleceği geçmişten farklı görüp gönlün umutla süslenmesi ne güzeldir. Geleceğin bilinmezliğinde kardeşlik ve dostluk çiçeğini yeşertmek için sevgiyi, barışı beklemek ne yüce bir umuttur. Öyleyse yeni yıl için diyoruz ki gönlünüzde barış, yüreğinizde sevgi bol olsun sevgili seyircilerimiz.
Sevgili seyirciler, bu güzel gecemizi Necla Akben'le noktalarken sizlerle birlikte bir yılbaşı geçirdiğimiz için, daha doğrusu sizlere konuk olduğumuz için kendimizi gerçekten çok mutlu sayıyor, gurur duyuyoruz.
Ve yayınımızı emeği geçen arkadaşlarımızla birlikte bin dokuz yüz doksanın sizlere başarı, mutluluk ve neşe getirmesini diliyoruz.
Yeni yılda her şey gönlünüzce olsun ve tüm arkadaşlarımızı veda dansı için piste davet ediyoruz.
Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nun saygıya değer seyircileri. Artık yeni yıldayız. bin dokuz yüz doksan bir yılının bütün barış ve huzur dolu, mutluluk, sağlık dolu, bol kazançlı ve şanslı günler getirmesini diliyoruz. Şanslı günler getirmesini diliyoruz dedim. Şansın ne zaman kapıyı çalacağı hiç belli olmaz. Ben biletimi hazırlıyorum. Siz de ekran başında hemen biletlerinizi hazırlayın. Çünkü şimdi Milli Piyango çekilecek.
Hayırlı geceler saygıdeğer dinleyicilerim.
Sağlıklı ve mutlu nice nice güzel yıllara hep birlikte beraberce ulaşabilmemiz dileğiyle en halisane duygularımı sizlere iletiyorum. Her zamanki daim olan saygılarımın kabulü dileğiyle efendim.